Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 9. günü çekiyoruz. Şöyle görevlerimi göstereyim. Oli aldım, Max aldım. 79 elmas Max.
Game on! Let's get it!
Oli 500 yap, 500 elmas. Neden diye sorarsanız süper şarj ve şuradan aldım.
Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown.
Şunlar. Buradan aldım. Şimdi görevleri hem de iki karakterde 200 kupa yapmaya çalışacağız. Max'te hiç görev yok mu ya? Tövbe. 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 Aa tamam. Arkadaşlar geldi. Güzel baba. Düello yok. Helal. Savaş topu oynayacağız. Ama şimdi değil. Şunu bir anda yaparız. Bunu da yaparız. Başka bunu yapalım. Bunu da bir de yaparız. Bunu. 4 görev aynı anda yapabiliriz. Bir dakika. Ya hayır ya. Böyle şeyim ben ya. Böyle neyse.
O to the L to the L-I-E representing Big Peace Family.
Çok kötü harita. Neden başladım ki? Bay bay. Mizagi Baba. Gel gel gidelim. Gelebildim. Dibine girersen hiç giremezsin. Teşekkürler. İyi günler. Terörist patlıyor ya. Bay bay. İlk o benim. Öyle sen onu al. Hey adam.
Check yourself before I wreck yourself.
Az çok az canı kaldı. Al onu. Adam. Öldüm öldüm. Şöyle. Bas ya, boşa bastım. Gel gel. Gray öldü mü oğlum? Gel.
Ain't nothing but a brawl thing, baby.
3000 vurdum. İki atarım. Sana da tek atarım kanka.
Watch me pop this
Puh. Hesaplaşma Bonnie. Bay bay. Süper ultimi aldım.
Tıt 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 tıt. Hemen de 5 görev yapabiliyormuşuz. Oy. Ve 14 kupa kazandık. Oy. Ve 3 dakika. Kötü. Şaka. Şaka yapmam ben sana.
More brawlers, more problems.
Colette'le hasar görevi olursa ve knockout'sa of, tek atarım herkese sona kalırsa. 32 bin herkese tek atan eleman. Dı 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 dı. Şurada 600 can var. Nereye gitsen? Puh. Puh. Hayır. Zaki baba.
Game recognized game.
Hayır. Sen büyüdüğünde beni mi öldüreceksin? He? Bak hissettim kendimi. Puh. He, o şey. O harita anladım. Hayır.
I'm off my game today.
Ultini basma diyecek ya. 7200 olmuş. Uy. Kazanma serisi gitti ya. Dıt. Dırı dıt dıt dırı dırı dıt. 4 dakikada 30 40 bin. Bence iyi.
I bring the flavor.
Orada 2 yük olması lazımdı. Ortada kaç yük var? Zıf 1. Zıf 1. Zaki baba. Gel bili bil bil bili bil bili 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 bil bil bili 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 bil bili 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 bil bil bil. Ben seni bileyim. Anladın mı? Hayır. Hayır ya. Neden ben ulti bastım? Kaç saydım ben bebek miyim? Ben bebek miyim oğlum? Oha kanka. 8.000 vurursak iyi. 8.000.
More brawlers, more problems.
Diri diri diri. Gel şimdi. Baba da gel. Kimi vurdum? Hadi 6.000 daha. Gel buraya. Zaki baba. Gelsin de çık git şuradan.
Whoa, I flip, you flop.
Zaki baba.
Hey, I'm preaching, dog.
Hayır ya.
My game today.
Başa ulti basmadı. Neyse 7 vurmuşuz. Ağlıyor Oli burada.
I'm not short, just vertically efficient.
Bebek. Inzaghi baba. Dırı dırı dı, dırı dı dı dırı dırı dı. Aha. Neyse ben bu video dışında oynarım. Şurada görevlerimizi yapalım. Görevlerimizi yapalım. Zi yapalım zi. Inzaghi baba. Şevşenko bir şey bir şey bir şey artık bir şey. Cordelius! Cordelius! Ben bu arkadaşlar görevlerini bitirdim ha. Şöyle alkış atak. Inzaghi baba. 3 şey var ortada. 2 1. Gel Colette. Oha 4200 vuruyor. Ölüyor. Öldü. Sakın sen ölme.
Oh, got rock harder than my mixtape.
Bu arada sizden ulti dolduruyor. Aha. Nara kesiyor.
My beats are straight from the street.
Inzaghi baba. O yükleri almasana beni beklesene. Puh. Ultisi var biz bana. Oha 5000 vuruyor. Inzaghi baba.
Got
Oo tek kattık. Tek attık. Tek yedi.
Y'all can't keep up.
Tekrar. Hadi be Cordelius. Hadi. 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 Hayır. Bazı ya da Cordelius ya da Duck gelsin bana. Benim takıma. Of, Piper çok kötü. Çok kötü. Çok kötü ya. Çok kötü ya.
I'm about to flex on y'all.
Çok kötü ya.
Swamp Rock is ready to rock.
Ya. Ne diyorsun oğlum orada? Bibi çık git şuradan.
More than a gift wrap.
Çık git. Çık git. Çık git. Vuramadım bir türlü ya.
From the preacher to the choir of
Boşa da ulti bastın. Orada yük toplama. Lan alma. Enayi misin ya? 9 dakika oldu. Bir görev içi iyi bir şey.
Born to hustle, built to last.
Zeki Baba. Orada iyi bir şey var. Yok.
It's a hard knock life.
Adam ol. 1000 vuruyor. 1000 vuruyor. Ay ultisini bana bastı. Böyle öldürebilecek mi? Bildi.
Drop harder than my mixtape.
Öldürebildi. Sen oradan hiç çıkma kardeşim. Sonra da yük toplayama. Sonra da öl, bitelim yani. Zeki Baba. Olalım ve bir. Bir saniye. Bas ultini ve ölen baba.
E representing
Aldım onu.
You're just salty.
Kaçıyorum. Biz kaçıyoruz ormana, hey ormana. Baltalar elimizde.
Oh, you better be ready 'cause I'm coming for ya.
Nereden geliyorum ya? Allah. Çok az yeri kaldı. Onu al. Izaki Baba. Alamayız da 7 yüklü adam. Izaki Baba. Al onu.
Game recognized game.
Piper. Nasıl oynuyorsun ya şu oyunu? Tamam ben gidiyorum zehire. Aynen. Öldüm.
I'm on my game today.
İkinci de iyidir. Oynamayı bilmeyen Piper'la ama. Yine de iyi.
I bring the flavor.
Sarı diyorsun. Süper Ender ya. Şaka şaka. Süper Ender geldi. Şaka. Efsanevi. Oha. Brawl Pass Plus'ımız bitecek. Uy. Oha, Joker'e bak. 6 maç kazanmış. Ne zaman Perşembe? Bugün cumartesi, tamam. 5 gün var şeyin bitmesine. 5 mi? Evet. Bugünü sayarsak 6. Sen mi ya?
I'm not sure, just vertically efficient.
Bas onu ultini. Ben olsam basardım. Sonra geri çekerdim onu. Izaki Baba.
İnternetin yanındayım. Nasıl internet yok ya? Bakın. Tek yerde. Şaka şaka. 2400 vuran eleman. Sen nasıl vurabiliyorsun?
Game recognized game.
Ha? Gel bil bil bil. Aynen beni alırsın. Nereden geliyor? 3400 bu. Ultim bir şey yarıyor mu kanka?
Oh, time to hustle.
Yarıyor mu? Duvarın içinden ateş ediyor. Kaç kaç! Beyinsiz. Çık git şuradan ya. Tekrar verirsen ben vermeyeceğim. Dırı dırı dırı. Çık git ya. Oynamayı bilmiyorsun ya. Oy Otis.
O to the L to the L-I-E representing the Skate Beats family.
Spike. Spike. Çık git şöyle.
Hey, I'm preaching, dog.
Puh. Zaki Baba.
This song is for you all.
Artık durun dedi. Durun dedi.
Y'all face it. I'm boss now.
Hadi 10 milyona. Yine.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Çık. Onu ben alırım. Zaki Baba. Hayır. Sakın al. Tara çık git. Çık git.
Riding high, attack from the sky.
Ben ultimi D'ye bastım. Hayır. Puh.
Ain't nothing but a brawl thing, baby. Ain't nobody dope past me, so fresh, so fly.
Bunlar bot ya. Gel oğlum, neden korkuyorsun?
Check yourself before I wreck yourself.
Oha kork.
See ya, wouldn't wanna be ya.
Onu da çık git oğlum. Çık git. Dislike. Oy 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 oy. Demet ablam hoş geldin. Oy oy oy. Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle. Allah.
I'm about to flex on y'all.
Zeki Baba. Puh. Karakter.
Time to hustle.
Kritik vurmadı değil mi? <laughs> Inzaghi baba. Bir kartı ho baba. Ho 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 baba. Yüzde Süper Bilal. Yarın 10. gün. Pazar. Ya pazar mı başladı? Sakın atlama. Sakın bizi öldürme. Bebek yüzlü adamlar. 600. Oha. Ortada kaç yük vardı oğlum? Keşke ortaya gitseydik.
Hey, I'm preaching, doll.
İzzaki baba. Gel atla. Atlarsan olanlar olur kardeşim. İzzaki baba.
Jump up and get down.
Puh. Gel gel. Gel. Gel kurban. Kurbanımız hayırlı olsun. İzzaki baba. Gel. İzzaki baba.
I'm off my game.
Hayır ya. Çık git bir ya. Tövbe. Oynamayı bilmiyorlar yemin ederim ya. Videoyu kapatayım. Bir de hafızam doluyormuş.
Haters hate, skaters skate.
Hafızam biraz fazla değil. Çünkü her şeyi sildim. O fazla olması gerekmiyor. Şşş. Burada yük kazandırıyor bize. Ölme. Gel kurbancukum. Gel.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming.
Hayır. Call and Spike.
I need a
Of. Nasıl öldün ya sen? Vay bak bak bak. Noob'lara bak sen. İnternetin yanındayım. Hatta internet üstüne koydum.
So fresh, so clean, got moves you never seen.
Adam ol.
Başladı.
Energy!
Rex Energy. Ne desteği sağlıyor? Muzaki Baba. Dı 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 Baba. Dı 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 Tada. Tada tada voro voro voro. Lili Lili. Bot. Lili olmayabilir, şaka şaka. Izaki Baba. Galiba hepsi oyuna yeni başladı. Bot diyoruz da botsuz galiba bu oyun. Gel gel. Kurbanlarımız hazır bu arada. Bu Karlı arkadaş. Gel gel. Ya da bul arkadaş.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Oh, hayır, ölüyor. Yakın vurdu biri böyle. Baksana sataşmaya ya. İnsan bir telaş olur.
Oh, time to hustle.
O değil bu da. Nasıl ya? 2 saat şeyim mi olmuyor ya? Botlara karşı yenildim oğlum ya. Bu ne biçim oyun ya? Bir şey diyeceğim de olmayacak.
Let's get him.
Karla bir şey diyeceğim ama olmayacak.
That hurt more than a diss track.
İkili at. Boş. Salla. Saklanacağım artık ya. Sonra Oli. Ses çok güzel. Kaykay. Kaykayla atlayat.
Check yourself.
Kaç gel gel kaç. Kaç. Ben kaç.
I'm off my game today.
Ben kaçtım. Ya. Ya yeter. Bir görev sonra şeyim oluyor ya. Bir maç sonra görevim oluyor ya. Ya görev bitiyor ya. Tiplere bak, botlar.
I bring the flavor.
Sinirlerim şey oldu ya. Sinirlerim bozuldu. Gel. Hayır, 5 geri kaldı. Harbi 5 kalmış ya. Gel abi. Ay, çok hızlı doldu ulti. Çok hızlı canım şeyim doldu. Hepsi bana düşman olmuş. Giancarlo. Hayır.
Turn off the light.
Hayır ya. Yine 2 kupa ya. Başlayacağım ha. Yeter.
My beats are straight from the streets.
Hadi ya. Dol artık biraz. Bot kavgası. Bot kavgaları. İkinci bölüm. Ay, 9. bölüm. İnzagi Baba. Kaykayla atlayan eleman. Yendik sayılmaz şu anda. Şu anda sayılır ama. Dördüncü sayılıyor söyleyeyim. Inzaghi Baba. Yes.
So fresh and so clean, clean.
Ne? Nasıl ya? Tamam o zaman.
Let's go.
Neyse. Bot mu? Aynen bot. Bot geldi.
Time to move to the boombox groove.
Neyse. Gel Tara. Tarayayım mı seni? Tarayayım mı? Yes.
Take the L.
Ölüyordum ama öyle öldürürken adam. Adamı öldürürken ölüyordum. Gel alayım mı? İkisi de kendi birbirlerini aldı. Juan Carlos. Tek yedim. Oha. Bu ne ya? Juan Carlos. Ana bu son iki maçımız.
Time to move to the boombox groove.
25 dakika bütün videolarım. Bazı 28 lira da Inzaghi Baba. Inzaghi Babalar. Gelmendi.
For real?
Oha çok vuruyor. 2200 vuruyor. Kaçtı. Kaç oldu?
Ya bili bil bili bil bili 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 bil. Ben aldım. Ben aldım ya. Bir vursam ölecek. Sen bir git Byron. Bak adam ol. Gel şimdi. Adam ol. Bas ultini. Aynen öldürürsün birisini. Rufus sakın alma onu. Rufus mudur nedir? Stu. Gel kurbancık. Zeki baba.
Don't do that.
Ya alamadım bir türlü ya. Real Madrid aynen. Kötü girdi aynen. Hayır. 0 kişi aldı. Kişi, evet, bir kişi almış. Arkadaşlar bir dahaki videomuza görüşürüz bu arada. Bay bay.
Time to move to the boombox groove.
Ha dur. ID'mi göstereyim arkadaşlar için. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Hadi bay. Hadi bay bay.